Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda size bahsetmiş olduğum mobilya kulplarının montajından yapacağız. Sabah erken saatleriydi, teknemize geldik. Brandamızı açıyoruz. Biraz soğuk bir hava vardı ve marinada kimse yok. Kapılarımızı açıyoruz, ayakkabılarımızı çıkartıyoruz içerisi kirlenmesin diye. Bu şekilde şarjlı bir matkap ve ucunu kullanaraktan mobilyaların kulplarını takacağımız yerin deliğini deliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şu aparatta da matkabın girmediği yerlere girerekten vidalama işlemlerini yapıyoruz. Evet. Son kontroller yapılıyor. Basıyoruz ve işlem tamamdır arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.